Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar kehanet desteğiyle olacak. Kehanet tarot desteğiyle olacak. Bakalım konumuz Akrep Burcu üç gün içerisinde senin hayatında neler gerçekleşecek diyor. Neler olacak diyor. üç gün. üç gün bir süreç alıyorum. Bu üç gün içerisinde neler oluyor bakalım. Ee, bu üç gün arkadaşlar beni izlediğiniz itibaren üç gün oluyor. Ne zaman izlersen izle. İstersen bir ay sonra, istersen bir yıl sonra. Bu açılım süresi yok, geçerli. Ee, ne demek? Beni izlediğiniz itibaren de üç gün içerisinde. Akrep Burcu niyet ediyorum, yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum, abonelerimi niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun bu açılım. Evet Akrep Burcu, bakalım bu üç gün içerisinde neler bekleniyor? O erkek diyor. Bir erkek çıktı arkadaşlar. Üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor diyor. İlginç. Üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor diyor. Çatı, aile. Üçüncü kişi, bak üçüncü kişi, üçüncü bu erkek özellikle bir aile içerisinde bir ilişkiler bozuyor. Bak çatı çıktı ikinci kartta, diyor ki evdeki olaylardan bahseder diyor. Evdeki olaylar bu üçüncü bir erkek yüzünden olabilir. Saygı göreceksin, iyi bir yuva, güzel bir ilişki. Evet bak şu an görüyorum saygın bir güzel bir ilişkin var. Ama bu bu ilişki üçüncü kişilere zarar görebilir. O, o kişiye dikkat et bakalım. Bu kişi şu an çıkmazsa bu kişiye bir açıklama yapalım. Bu kişi kimdir? Bu kişi kimdir? Bakalım bir kart daha çekeyim. Yol. Üç gün içerisinde ayrıca yol görüyorum. Sonunu düşünmeden yap, sonunu düşünmeden yapılan davranışlar diyor. Karar vermek, seçim yapmak, uzak mesafeli ilişki diyor. İlişki bak. Sonu düşünmeden bir yapılan davranışlar. Arkadaşlar bir sonu düşünmeden bir karar vermeyin. Özellikle ilişki konularda, aile konularda.
Bir seçim yapmanız gerekirse ya da bir karar vermeniz gerekirse e, bu ilişkiye ilişkiye dair, ilişkiye dair bir karar verin. İlişki kurtulmak, ilişkiye e, birleştirmek için bir karar verin. Uzak mesafe ilişki, biraz görüyorum beni izleyen izleyiciler, bir uzak mesafeli bir ilişki yaşıyorsunuz. Bu ilişki nereden olabilir arkadaşlar? Bu ilişki eşiyle de, eşinize bir şekilde şu an ayrısınız ya da partnerinize bir şekilde ayrı ayrısınız. Aranızda bir mesafe var. Nerede bir şehirler ya da ülkeler olabilir. Bakalım bu erkek çıkmadı. Bir bakalım bu erkek kimdir? Bu neden bu üç gün içerisinde bu ilişki bu kişi yüzünden zarar görüyor? Bu erkek kimdir? Ateş enerji, akrep, yay burcunda. Yay burcu, yay burcu, aslan burcu, koç burcunda olabilir. Bu kişiyle bir arkadaşlar bak mesafe kısa bir mesafeniz oluşacak. Bu kişiyle ilgili değnek beşlisi biraz kaos var. Ne demek? Bir kavga tartışma olabilir. O kişiyle ya rakip ya da rakip, bak beni izleyen izleyiciler, bu rakibiniz olabilir. Ya da e, bu kişiyle bir şey yaşadınız. Kavga tartışma yaşadınız gibi görünüyor. Bu kişi zaten aranızda bir mesafe var. Ve ateş enerji, yay, aslan, koç burcunda olabilir bu kişi. Bakalım akrep burcu üç gün içerisinde destek. Aile arkadaş desteğiyle sıkıntılardan kurtulacaksın. Maddi manevi yardımlar alacaksın. Maddi ve manevi yardımlar alacaksın diyor üç gün içerisinde diyor. Aile arkadaşlar desteği diyor. Hastalık diyor. Sağlıkla ilgili problemler, çocuktan gelen psikolojik travmalar bugüne yansıması diyor. Üç gün içerisinde ayrıca sağlık konulara dikkat edin. Çünkü diyor ki çocuktan, hatta çocuktan gelen psikolojik <clears throat> travmaları bugüne yansıyor diyor. Bu üç gün içerisinde yansın. Bak mesela bir kronik bir şey varsa, hatta çocuklukta itibaren yaşadığın bir hastalık sorun varsa bu üç gün içerisinde biraz şey yapabilir, alevlenebilir. Onun için e, desteği e, şey yapacaksın. Kendinize dikkat ediyorsun. Akrep burcu bu üç gün içerisinde.
Raz diyor. Senden sakladığı başka bir yüzü hattı vardı diyor. Burada bir erkek bir kadın gösteriyor. Ne demek? Bir kadın, bak, e, hadi ka, kadın izleyicileri için bu bir erkeğe bahseder. Erkek izleyicileri için bir kadını bahseder diyor. Senden diyor sakladığı başka bir yüzü hayatı var diyor. Başka yüzü hayatı var. Ne demek? Bir e, hayatınızda bir erkek bir kadınsa sizden de başka şey saklıyor. Görüyorum başka bir hayatı var diyor. Sırlar saklanıyor. Gizemli bir kişiliği, gizemli bir kişilik. Diyor üç gün içerisinde diyor sırlar çıkabilir. Sırlar ortaya çıkabilir. Sırlar çıkabilir ortaya. Ve üç gün içerisinde dediğim gibi sırlar kimin bir e, size öyle söyleyeyim. Direkt söyleyeceğim. Partneriniz, eşiniz, sevgiliniz demek ki başka bir hayatı var, başka bir yüzü var. Ve bunu üç gün içerisinde çıkacak ki bazı sırlar ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunu için bari yol vermeniz gerekir. Bunu için karar vermeniz gerekir. Ama bak buradan görüyorum biraz düşünmeden bazı kararlar. Bak bazı sırlar ortaya çıktıktan sonra bu o, kararlar düşünmeden karar veriyorsun. Ee, biraz dediğim gibi bu düşünme, düşünmek gerekir. Bu kararları acelece vermeyecek. Çünkü buradan görüyorum güvenli bir ilişki var. Saygı, e, bir yuva var. Yuva şu an bak göründüğün gibi, göründüğü gibi bir yuva var. Bir ilişki var. Ama nedense <clears throat> her şey göründüğü gibi değil kartlar gösteriyor. Çünkü e, aile aynı çatı altında yaşadığınız kişilerde sanki başka bir hayat da var gösteriyor. Şey saklıyorlar. Yüzük, tekrar evlilik konular arkadaşlar. Sadak, sadakatli bağlılık, evlilik korumak, evliliğinizi korumak gerekir diyor. Bak arkadaşlar, o kadın ya da o erkek bak. O kadın, o erkek aile kartın yanına çıkarsa o kişi evli olduğunu gösterir. Ne demek? Sana ne demek? Bekar olanlar, beni izleyen bekar olanlar. Beni e, iyi dinleyin bak. Bir kişiyle görüşüyorsunuz görüyorum. Şu an böyle bir kart enerjisi oluyor. Bir kişiyle görüşüyorsunuz. Ama bu kişi evli görünüyor. Sizden bir şey saklıyor.
Öyle diyor kartlar. İlginç. Yüzük o erkek düştü. O kadın bak bu. Ay ilginç gidiyor gerçekten. Ne söyleyeyim arkadaşlar. Takip. <clears throat> Senin haberi alıyor, seni izliyor, stalk ve takip ve stalk ve takip etme durumu. Şu an aklında bulunduğunuz kişi, şu an aklında beni izler ki aklında be, e, bulunduğunuz kişi seni stalk, seni ilgili haber alıyor diyor. Seni izliyor diyor. Stalk ediyor, takip ediyor diyor. Güven problemi yaşıyorsun diyor. Karşındaki ki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor bak. Neden bu sırlar ortaya çıkıyor? Artık bir şeyle şüpheleniyorsun. Çünkü neden? Karşındaki artık e, sana güveni zedeleyecek bir davranışlardan bulunuyor. Artık bak sen de bir şeyle şüpheleniyorsun. Çünkü o kişi bazı davranışları davranışları şüpheli arkadaşlar. Aynı zamanda entrikalı bir ilişki bahseder. Bak aynı zamanda entrikalı bir ilişki bahseder. Tatlı dil kullanarak kandırıyorsun diyor. Arkadaşlar tatlı dile inanmayın. Tatlı dil kullanarak kandırıyorsunuz bak. Bir entrikalı ilişki görüyorum. Neyse arkadaş bu kartları söylüyorum, ben söylemiyorum. Dinlemek. Üç gün içerisinde biraz dinlemek, düşünmek mutlaka ihtiyacın olacak diyor. Toparlamak ihtiyacın olacak. Çalışıyorsun, izin al. Ee, bak kısa bir süreyle ayrılık yaşayacaksın diyor bak. Bu üç gün içinde bazı olayları, bazı gizemler, bazı ortaya çıkacak. Ee, bazı kişilerle alakalı ve kısa kısa bir süreli ayrılık yaşayacaksın. Ne demek? Düşünmek için bir bu ayrılık yaşayacaksın. Düşünme ihtiyacı olacak. Ve dediğim gibi düşünmeden, dinlemeden, stresi altında bir karar verme, bir seçim yapma.
Önce <clears throat> bu üç gün içinde hangi sırlar ne olursa olsun çıksın ortaya, hangi kişiler ilgili ne öğrensin öğren, düşünmeden karar verme. Önce bir düşün. Düşünme için zaman ayır. Para. Evet arkadaşlar, üç gün içerisinde para konular olacak. Para gelecek diyor. E, refaha ereceği bir dönem diyor. Bu üç gün içerisinde para var içinde. Bak para olacak, para gelecek. Refah geçecek diyor. Para akışını kontrol etmek. Ve burada arkadaşlar söyleyeyim, bak yüzük beraber, bak yüzükle beraber çıkıyor kart. Demek ki bak birler bir ilişki yaşıyorsa, bir ilişki, bir ilişki evliliğiyle sonuçlanmayı düşünüyorsa, bu ne demek? Bu mantıklı evlilik olacak. Mantıklı. Nedense bunu böyle gösteriyor. Ya da üç gün içerisinde size öyle söyleyeyim, para ilgili durumlar olabilir. Birin anlaşma yapacaksın diyor. Bir anlaşma, biriyle para konuşacaksın, bir e, anlaşma yapacaksın. Bu ne demek? Banka ilgili görüşme olabilir. Bir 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 şey imzalıyorsun, sözleşme imzalıyorsun. Başka ne olabilir? Bir yatırım yapıyorsun. Olabilir bu üç gün içerisinde. Ne olursa olsun bu ilişki bitecek arkadaşlar diyor. Bazı ilişkiler bitecek dedi. Bak size güven vermeyen bir ilişkilerim. Ee, bazı insanlar size bak ne kadar seni tatlı dille kandırsa bile e, bazı ilişkiler bitecek diyor. Ne demek güven vermeyen ilişki? Bak artık güven e, zedelecek, sergileyecek, sergilen davranışlar e, bir ilişkiye sonu getirir diyor. Üç gün içinde bazıları için akrep burcu bir seyahat var. E, taş, taşınmaya karar veriyorsun. Taşınmaya karar veriyorsun. İş kariyer diyor. İş kariyeri ilgili durumlar olabilir. İş kariyeri ilgili hedefini yükseliyorsun diyor. Hedefin e, rütbe var burada. Yüksek bir rütbe görünüyor. Ne demek? Üç gün içinde bazıları için iş ilgili güzel bir haber verecek, alacaksın. Karar, güzel bir karar vereceksiniz. Bu ne demek? E, hatta bir terfi alabilirsiniz bu üç gün içerisinde. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi.
Dediğim gibi bak bazı sırlar ortaya çıkacak mı? Bu son, bu ilişki sonu iste bak. Bazen böyle bir çıkıyor bir, bir, bir kişi böyle bir durumu var. Bir kişiyle görüşüyorsun ama bu kişi herhalde evli arkadaşlar. Ve böyle kişiyle görüşüyorsun, bu sonunda bu ilişki bitecek. Hiç boşuna kendini bak ne bileyim kurma. Hayaller kurma çünkü bu ilişki bitecek. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.